Merhabalar değerli arkadaşım. Kazanım 6 ile karşındayım. Burada özgürlük var. Nerede özgürlük var? Kazanım 6'da özgürlük var. Nasıl bir özgürlükten bahsedeceğiz? İntegralin içerisinde bir fx fonksiyonu var. Beni özgür bırakın diyor. Yani fx fonksiyonumuzu elde edin diyor. Nasıl elde edeceğiz? İntegralden fonksiyonu kurtarmak için her iki tarafın türevini alacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Gelsin o zaman birinci sorumuz. Şimdi f2, evet, fonksiyonumuzu bulun diyor. Nasıl bulun diyor? F2, fx'i bulalım ki x gördüğümüz yere 2 yazalım değil mi? O zaman ne yapmamız lazım? İntegrali yok etmemiz lazım. Her iki tarafın integralini, integrali yok edebilmem için de integralin tersi fonksiyonu olan, yani şöyle düşünelim. Fx dx dediğimiz zaman bir fonksiyonun integralini d bölü dx yaptığımızı hatırlarsan dx'ler diferansiyel integral eşittir fx kalıyordu değil mi? Bunu ifade etmiştik. Dolayısıyla her iki tarafın d bölü dx'ini, yani türevini alacak olursak d bölü dx'ini, o zaman dx'le dx gider, diferansiyelle integral gider. X çarpı fx gelecektir ki bu da eşittir 3x kare artı 8x olacaktır değil mi bunun türevi? Hay hay, buradan fx eşittir, her iki tarafı x'e bölecek olursak 3x artı 8 gelir. İşte fx fonksiyonumuzu bulduk. Özgürüz artık. F2 istiyor. F2 de 3 çarpı 2 artı 8'den 14 yapacaktır değerli arkadaşım. Demek ki birinci sorumuzun doğru cevabı 14. Geldik 2'ye. Fx fonksiyonumuzun 2 noktasındaki çizilen teğetin eğiminden bahsediyor. Maşallah f'in 2 noktasındaki teğetin eğimi m teğet eşittir f'in 2 noktasındaki türevi demektir değil mi? Demek ki biz bu fonksiyonun da fx'i elde edip onun türevini alıp x gördüğümüz yere 2 yazmamız lazım. O zaman fx'i özgürleştirelim bir kere. Nasıl özgürleştireceğiz? Yine aynı yöntemi uygulayacağız. Birinci soruda olduğu gibi her iki tarafın türevini alıyoruz değil mi değerli arkadaşım? D bölü dx. Diferansiyelle integral gitti. Dx'ler gitti. Sonuçta ne kaldı? X eksi 1 çarpı dx kaldı. Değil mi? Eşittir. Pardon. X eksi 1 çarpı fx kaldı. Düzeltiyorum. Fx kaldı. Eşittir. Bu tarafta bu fonksiyonun türevini alırsak 4x küp eksi 3x kare eksi 6 4x artı 3 gelecektir. Hay hay. Şimdi şöyle yapalım mı? 4x kare parantezini alırsak x eksi 1 kalır burada. Burayı da eksi parantezini alırsak 4x, bir dakika, 4x eksi 3 olacak değil mi? 4x eksi 3 olacak. Tamam. Tamam. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Ne yaptım? Ne yaptım? Tabii ki x kare parantezi, 4x kare parantezini alabilir miyim? Çok özür. X kare parantezini alacağım. Gözlerim yanılttı beni.
4x eksi 3 kaldı. Hay hay, burayı da eksi parantezine alalım. Yine 4x eksi 3 kaldı. Amacım sadeleştirmeye çalışacak ifadeyi bulmak. 4x eksi 3 parantezini alalım tekrardan. Burada x kare kaldı. Tabi 4x eksi 3'ü temsilen yerinde eksi 1 kaldı. Bunu aldık çünkü alırsak yerinde 1 kalacak. Arada eksi var. Eksi 1. Burayı da düzenleyecek olursak 4x eksi 3 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 diyelim. Bu da x eksi 1 çarpı fx. Amacımız fx'i bulmak. X eksi 1 ile x eksi 1 giderse fx fonksiyonumuz değerli arkadaşım 4x eksi 3 çarpı x artı 1 olacaktır. Değil mi? Buradan yapmamız gereken şey nedir? Fonksiyonumuzun türevini alıp x gördüğümüz yere 2 yazmak. Önce bir türevini alalım. Birincinin türevi 4. Değil mi? 4x'in türevi 4, sabitin türevi 0. Çarpı x artı 1. Çarpımın türevinde birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi x artı 1'in türevi 1 çarpı ikinci 4x eksi 3. Hay hay düzenleyelim. X gördüğümüz yere şimdi kaç yazacağız? F'in türevinde 2 yazıyoruz değil mi? O zaman 2 yazarsak 3, 4 çarpı 3 artı 2 yazarsak 4 kere 2 8, 8'den 3 çıktı 5. O zaman 12 artı 5 17 olacaktır değerli arkadaşım. İkinci sorumuzun doğru cevabı neymiş? 17. Geldik bu bölümün kazanım altının 3. ve son sorusuna. Fonksiyonun türevinin ekstremum noktalarının apsisleri toplamı. Şimdi burada önemli bir nüans var. Önemli bir teknik ayrıntı var. Fx fonksiyonumuzun ekstremum noktalarını bulurken ekstremum noktalarını ekstremum, evet değerli arkadaşım, ekstremum noktalarını bulurken ne yapıyorduk? Fonksiyonumuzun bir kademe türevini alıp köklerini buluyorduk. Doğru mu? Oradan artan azalanlıktan geçtiği noktalara maksimum, azalanlıktan artanlığa geçtiği noktalarda minimum noktalar diyorduk. Ancak fx fonksiyonun türevinin ekstremum noktalarını soruluyorsa o zaman ne yapmamız lazım? Fonksiyonun bir kademe daha türevini alıp sıfır eşleyip köklerini bulmalıyız. Anlaştık mı? Burada hemfikir miyiz sevgili arkadaşım? Tamam. O zaman zaten bize ikinci fonksiyonun türevi kalacak. Eğer her tarafın integralini alıp, türevini alıp integralleri yok edersek şayet. O zaman alalım hemen d bölü dx. Bu taraftan da d bölü dx diyelim. Her iki tarafın türevini alırsak dx'ler birbirini götürür. Diferansiyel integral götürürse x eksi 2 çarpı f'in ikinci mertebeden türevi eşittir. Türev alıyorum. 4x küp eksi 8x kare eksi 4x artı 8. Hay hay.
Şimdi sağ tarafı düzenleyelim yine. 4x kare parantezini alırsak x eksi 2 kalacaktır. Burayı da eksi 4 parantezini alalım. X eksi 2 kalacaktır. Yine x eksi 2 parantezini alalım, ne dersin? Çarpanlara ayırıyorum. Burada ne kaldı? 4x kare. Burada ne kaldı? Eksi 4. Hay hay. Yani x eksi 2 çarpı fx'in ikinci mertebeden türevi. Bunlar birbirini götürecek. Dolayısıyla f'in ikinci mertebeden türevi eşittir. 2x eksi bunu ne diyelim? 4'ü dışarıya atalım. X kare eksi 1 diyelim. O zaman x eksi 1 x artı 1 diye çarpabiliriz. Bu 4, 2x'i görmeyelim. Başındaki 4'ü görmeyelim. Yani 4 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 1 diyelim. Bunu 0 eşitleyecek olursak köklerimiz x eşittir 1 ve x eşittir eksi 1 gelecektir sevgili arkadaşım. Eksi 1'e 1 tablo oluşturacağız değil mi? En büyük derece terimin katsayısı pozitif olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi artı. Artan, azalan, artan. Ne diyor? Ekstremum noktaların apsisleri toplamı. Tabii ki ben hatırlatmak açısından çözüyorum. Yoksa soru bitmişti zaten. Bu yerel maksimum. Bu da yerel minimum. Niye? Azalanlıktan artanlığa geçtiği için bunların apsisleri toplamından bahsediyor. O da ne yapacaktır? Eksi 1 artı 1. Yani birisi yerel minimum, maksimum. Bu da yerel minimum. Toplam sıfırdır. Üçüncü ve son sorumuzun doğru cevabı sıfırdır sevgili arkadaşım. Kazanım altının da sonuna geldik. 7'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.